Bunların şimdi onu değil. Onun beşinden onu okuyacağız. O iki türküyü çok sever. Turgay abi de bunları çok sever.
Hangisi abi? Yahya Bey.
Ah ulan oh! Turgay abi çok seversin bu türküyü. Serkan abi de dertli bu aralar. Dertlerim beni aştı da yüreğim doldu taştı, yüreğim doldu taştı, hep uykularım kaçtı, sabrım arşa ulaştı. Beni de görün artık, seslenirim cihana. Bir gün mutlu olmadım da çocukluktan bu yana, çocukluktan bu yana. Bir gün mutlu olmadım da çocukluktan bu yana, çocukluktan bu yana. Ah ulan ah! Benim gönlüm zengindir da niçin diyorum niçin, niçin diyorum niçin. Takmayırım kafama, değmez bu dünya için. Dünya fanidir fani, yap gönlünce Bir şeyler. Ölümüne inanan da dünya malini neyler, dünya malini neyler. Ölümüne inanan da dünya malini neyler, dünya malini neyler. Ah ulan ah! Totomyanın dağından, Kemençenin bağından, Çaykara'nın dağından, Kemençenin bağından. Bazen dertli çalarım, dertli dertli çalarım, yaşa kar kabağından. Bazen öyle çalarım, dertli dertli çalarım da yaşa kar kabağından. Ah ulan oh! Kemençenin uğruna gündüzüm oldu gece. Kemençemin uğruna gündüzüm oldu gece. Ancak yeni anladım, yeni yeni anladım. Benim ruhum kemençe. Ancak yeni anladım, ancak yeni anladım da benim dünyam kemençe. Eyvallah. Bir aleyhine yapalım, ondan sonra da yavaş yavaş horon, değil mi? Evet. Bu kemence de Yahya'nın yapısıymış.
Hadi bakalım. Çıkamadım dağı çıkıp seyran eyleme, yapamazsın gönlümü yıkıp bir an eyleme. Yapamazsın gönlümü yıkıp bir an eyleme. Ey canımın yolgası, gözlerimin aynası, seni unutur muyum gönlümün aleynası? Unutmaz seni Serkan, oy başının belası. Oh! Bravo Muhammed. Oh! Dertleri katlayırım, çoğunu yatlayırım. Dertleri katlayırım, çoğunu yatlayırım. Askoraz modeliyim, patladım patlayırım. Zonguldak modeliyim, patladım patlayırım. Heyecanımın yolgası, gözlerimin aynası. Oy canımın yolgası, gözlerimin aynası. Seni unutur muyum gönlümün aleynası? Unutur muyum seni, oy başımın belası. Bir daha. Oh! Seven sevdalısına bütün ömrünü yanar. Seven sevdalısına bütün ömrünü yanar. Yar seni seveceğim son nefesime kadar. Yar seni seveceğim son nefesime kadar. Heyecanımın yolgası, gözlerimin aynası. Oy canımın yolgası, gözlerimin aynası. Seni unutur muyum gönlümün aleynası? Unutmaz seni Serkan, oy başının belası. Geldi mi horon zamanı? Ha. Haydi bakalım.
Dağın başında külürüm olur olur dökülür. 15 amaran kızın yanakları öpülür. 15 amaran kızın yanakları öpülür. Asar deresini duydum yarın sesini. Çok severim onu geleyim demesin. Çok severim onu geleyim demesin. Çok severim onu geleyim demesini. Bana ayrılan sürenin sonuna geldim. Değerli üstadlara bir alkış daha istiyorum sizlerden lütfen. İnşallah Ali'cim güzel oldu gece. Harika oldu. Değerli dostların da ayağına yüreğine sağlık. Böyle güzel gecelere. Onlar gelmese biz kime türkü söyleyeceğiz? Onların gelmesi önemlidir. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir programda görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.
Evet. Hızır Dincer'i yine alkışlarla uğurluyoruz. Teşekkür ediyoruz. Var olsun, sağ olsun. Bu arada sıkıştırmaya başladılar bize o çekilişleri ya gelsin bakayım. Sizlere teşekkür ediyorum. Kendinizi bir alkışlar mısınız? Bakın kendinizi ne kadar seviyorsunuz. İyi, bayağı seviyorsunuz. Ama arka taraf hiç kendini sevmiyor mu? Arka taraf. Sevmiyor musunuz kendinizi? Alkış duyayım orada. Yok canım, orada iş yok. Siz orada. Evet, bu arada dediğim gibi yine programımın sonuna kadar... Yok, yapmayacağım o konuşmayı, kalkar gidersin. Otur. Hazır mısınız? Yüksel abla. Hı, otur. Evet. Alkışları peşin alıyoruz. Yine dediğim gibi benim için çok değerli bir sanatçı dostum. Karadeniz bölgesinde yaptığım düğünlerde, ne bileyim özel gecelerimde bana desteğini tam veren ve aynı zamanda aile dostum. Alkışlarınızla ver gelsin ondan sonra. Evet. Alkışları görelim, beşini alalım, beşini alalım. Evet. Tatsız prenses geliyor. Hediye Ölmez geliyor. Evet. Hediye Ölmez geliyor. Nerede alkışlar? Hani alkışlar? Lütfen, lütfen, lütfen. Evet. Hadi, hadi. Evet. O yandan geliyorsunuz. Hiç gelme istersen, vereyim sana mikrofonu.
Hadi bakayım elleri bir göreyim. Hani eller? Hani eller? Tempo!
Daha canlı, daha. Of of, yatma yeşil çimene, uyur yanamazsın. Yatma yeşil çimene, kız uyur yanamazsın. Verme beni ellere, görür de yanamazsın. Beni verme ellere, görür de yanamazsın. Verme beni ellere, görür de yanamazsın. Verme beni ellere. Hani el sesleri yok? Haydi bakalım. Ha ha. Yaşa. Şöyle üstten bir bakayım, herkesi bir göreyim. Hop, hop. Yorulduk mu? Çok mu geç oldu? Sanki uykumuz gelmiş gibi. Of of. Bahçede kara yemiş, ermemiş dur ermemiş. Bahçede kara yemiş, ermemiş dur ermemiş. Ellere gelin olma, mezarımı görmemiş. Ellere gelin olma, mezarımı görmemiş. Ellere gelin olma, mezarımı görmemiş. Ellere gelin olma, mezarımı. Haydi bakayım. Baba. Of of. Uşaklar baksana bu bizim halimize. Uşaklar baksana bu bizim halimize. Hepimiz de elizak, kim girer salımıza? İkimiz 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 de elizak, kim girer salımıza? Evet, çok teşekkür ediyorum. Belli ki herkes bayağı bir gerçekten geç oldu. Yorulduk değil mi? Dinlemekten. Bazen insanlar oturarak da yoruluyor. Haksız mıyım? Yoruluyoruz değil mi? Ben içeride mesela otura otura yoruldum. Ali, Uşağım neredesin? Beni oturttura oturttura yoruldum. Vallahi yoruldum. Evet değerli misafirler, çok teşekkür ediyorum. Bu saate kadar burada kaldınız. Yani içeriden korktum ki çıktığım zaman şurada hiç kimse olmayacak. Yani gitseniz de haklıydınız çünkü dedim ya geç oldu. Allah razı olsun hepinizden. Şöyle kısa tutmaya çalışacağım. Çok konuşmak istemiyorum. Güzel bir slow türkü okumak istiyorum ben sevgili Erkan Ocaklı'dan ama aşağıda inmek istemiyorum. Çünkü mikrofonlarla kolonlar ötüyor, o yüzden güzel ses gelmiyor. Ne annemi bir alalım bakalım. Fırtına. Fırtına değil, kasırga mübarek, kasırga. Şöyle bir alkış alalım onlara değil mi? Süperler ya. Süperler ya. Hay yavrum, köle olayım sana ne? Ne annem var ne babam, gurbet elde yalnızım. Ne annem var, ne babam, gurbet elde yalnızım. Bir Eminem var idi, ondan ayrı kalmışım. Oy, oy Emine. Bir Eminem var idi, ondan ayrı kalmışım. Oy, oy. Yaşa! Yaşa!